Şalgam suyu çok güzel. Adanalı şalgam suyu. Ahahahay. Evet. Evet arkadaşlar. Ya bunlar neye koysan diye ama. Acaba bu şalgam suyundan ne yaparım böyle ama. Hmm, neye koyayım? Hmm, şuraya koysam. Ya işte. Dur dur. Şunu çevirsem yapayım. Ah. Dur. Hı, tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süre bu bir bardak Adana'da şalgam suyu da içiyorum. Bunun içindeki herhalde hak etti sana Adana, ne güzel giderim. Daima sat sat Adana kebabına, bu şalgamdan şalgamı hak etti sana Adana. Dayına giderim babama, babama Adana'ya satmışsın. Bu şalgamla şalgam. Hayret öyle diyeceğim bunu. Ama peçete bir temizleyelim arkadaşlar. <laughs> Ben şalgam suyu içeceğim. Ben şalgam suyu içeceğim. Artık daha iyi de. Aman iyi olun arkadaşlar. Valla bu şalgam suyu çok güzel arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın ama. Hmm. Al iç, iç şalgam suyu. Al sana şalgam suyu iç. Al sana şalgam suyu iç. Al lan al. Al sana şalgam suyu iç. Al sana şalgam suyu iç. Lütfen abone olmayı unutmayın. YouTube'da yorumlarınızı kendinize bakın.